Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim çizeceğiz. Bugün yanımda Tolgahan var. Tolgahan, arkadaşlara merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Ben sizin istediklerinizi çizeyim. Şimdi ben size çizme özelliğimin olduğunu göstermek için yaptım bu videoyu. Ama siz yorumlarda yazarsanız sizin istediklerinizi de çizerim. Ama lütfen kolay bir şey isteyin. O kadar fazla iyi şeyler çizemiyorum. Bu bir resim tableti değildir. Onu da hemen söyleyeyim.
Resim telefonudur.
<laughs> Evet, biz buna resim telefonu lakabını taktık. Arkadaşlar şimdi bir dakika, hemen şuradan bir renk ayarlayacağım. Böyle pembemsi bir renk bulalım. Lan bu ekranda pembe bir renk yok mu? Arkadaşlar arıyorum arıyorum, pembe bir renk bulamıyorum. Siz gördüyseniz yorumlarda yazın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuralara doğru.
Rengarenke tıkla. Rengarenk olanına tıklasana.
Ama pembe şimdi arıyorum, belki güzel bir pembe vardır diye ama yokmuş. O yüzden biz kendimiz yapacağız. Heh, şöyle aynı balerina cappuccino'nun pembesinden oldu bu.
Ay ballerina pembesinden, pembesinden, pembesinden.
Arkadaşlar bakın. İyi.
İçine kalp, içine kalp.
Aa! Beyaz renkle sileriz oraları arkadaşlar. Evet, burada silgi yok arkadaşlar. Niyeyse koymamışlar. Şöyle kapatalım. Şöyle.
Sadece Boys mu, Hunter X mi?
Şimdi arkadaşlar buradan şöyle. Arkadaşlar o shortsumu gördünüz mü? Sadece Boys mu Hunter X mi? Şöyle renklere girelim. Ya beyaz yok muydu daha demin burada? Bakalım. Şimdi çok ince bir çizgiyi çekelim. Bakın arkadaşlar, bildiğiniz aynı beyazdan. Bakın silgi gibi oluyor. Ah! Ya da boş verin arkadaşlar, böyle daha tatlı durdu. Sadece bir şunu kapatabilir. Aa, yazı da kapanıyor. Ama maalesef ki yazıyı da kapatacağız.
Zaten orada bir bok <laughs> yazmıyor, affedersiniz ama. Şöyle şöyle bakın. Bakın çok güzel değil mi? Silgi. <laughs> Bakın arkadaşlar, bunu bile silebiliyorsunuz. Ne kadar eğlenceli olur değil mi? Arkadaşlar beni izlerseniz, bana abone olursanız, 50 aboneye ulaşırsak hep beraber canlı yayın açacağım size. Gerçekten açacağım. Şu anda 41 aboneyiz. 51 aboneye ulaştık mı? 50 aboneye ulaştık mı? Ben size gerçekten canlı yayın çekmeyi düşünüyorum. Ama beni 50 abone yapacaksınız. Tolga'nla beni. Anlaştık mı? Yani anlaştık bence. Değil mi? Canlı yayın açacağım. Gerçekten diyorum bak. Beni 50 aboneye ulaştırırsanız, şu anda 41 aboneyiz. Beni 50 aboneye ulaştırırsanız sizleri çok ama çok severim ve canlı yayın açarım. Tamam mı? Anlaştık mı? Yorumlarda yazın <laughs> anlaştık mı diye. Ben size yine soracağım da neyse. Şimdi şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar nasıl olmuş bu arada kalbimiz? Bunu ben sizin için çektim, çizdim. <laughs> Pardon. <clears throat> Gördünüz de hatta. Sizleri çok ama çok seviyorum. Lütfen beni 50 aboneye ulaştırın da size canlı yayın açayım. Buraya kadar da bu videomuz ve sizinle görüşmek üzere ve bye.